Herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün sizlerle Epic'teki indirimlerin ilkinden bahsedeceğim. Bugün saat on dokuz sıfır sıfırda on yedi on iki iki bin yirmi tarihindeyiz ve şu anda Epic Games ilk gizemli oyunu açıkladı. İlk oyunumuz Cities Skylines. Cities Skylines şehir kurma oyunudur. Bir, e, yönetim oyunu da diyebiliriz. Şehrinizi kuruyorsunuz. Bunun üzerine dayalı bir oyun. Ee, sizin için birkaç bir şey daha kontrol ettim. Şöyle göstereyim. Eğer buradan tıklarsanız göremeyeceksiniz. Ancak, e, sitesinden baktım. Sadece oyunun kendisini vermiş, D L C'leri vermemiş ama D L C'ler gördüğünüz üzere hepsinde indirim var. Mesela oyunu ücretsiz alıp işte Endüstri D L C ekstradan koyabilirsiniz. Ya da ne bileyim işte doğal afetler gibisinden bir sürü, e, D L C'ler mevcut. Bu D L C'leri alabilirsiniz. Oyunu kendisi ücretsiz bir şekilde veriyor. Ha bir de şunu da diyeyim. Oyunun zaten direkt kendisinin verdiği üç tane ücretsiz şey varmış. Maç günü D L C'si. Bu var. Bir de bu var. Bunları, e, tabii ki kendi şu anda Epic Games bayağı sıkıntılı durumda. E, nasıl anlatayım? Gördüğünüz gibi hala açılmamış ekranı. Kendine geldiği zaman o ücretsizleri alabilirsiniz. Oyunu şu anda alamıyorum. O yüzden zaten bende var ancak yani anlatmak için aç, açıp gösterecektim ama o ekran şu anda gelmiyor maalesef. Çünkü şu anda Epic biraz sıkıntılı durumda yoğunluktan ötürü. İlk ücretsiz oyunumuz Cities Skylines. Alacak herkese hayırlı olsun şimdiden. Gayet güzel oyundur. Önümüzdeki her gün bütün bu oyunları tek tek sizlerle paylaşacağım. İlk oyunumuz bu. Belki ara sahnelerle kendi videolarımdan da koymuşumdur veya koymamışımdır bilmiyorum. Oyunumuz bu şekilde. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.